Bilim bilmeyenler için söyleyeyim. E, bu şekilde Mustafa Kemal Atatürk'ün at üzerinde üç heykeli vardır. Anıttır bu. Birincisi bu iki ayak havadadır. İki ayak havada olunca uyanış ve şahlanıştır bu Samsun'da.
Şahlanışı temsil eder, evet.
İkincisi İzmir'dedir. Düşmanı denize döktüğünde hı hı. tek ayağı zaferdir o. Hı hı. Atın tek ayağı havadadır. Üçüncüsü ise Ankara'dadır. Artık ayak, dört ayak yere oturmuştur. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur.
Kuruluşun işareti.
Yani ya aynen öyle.
Burada mücadelenin, milli mücadelenin başlangıç şahlanışını ifade ediyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nde üç bu şekilde Atatürk heykeli vardır, anıtı vardır. Bu anıtların her birisi çok kıymetlidir. Bu put da değildir, tapmak da değildir. Bu şekilde eğer tavaf edecekse insanlar, ki yapmazlar, bugüne kadar Ankara'da Anıtkabir'de yaparlardı. Öyle kalkıp da birilerinin tweet'te attığı gibi yok şöyle oldu, böyle oldu efendim orası ne